Mıyız? Nasılsınız diyorum.
İyi, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Hoş geldiniz bu sıcakta.
Mut.
Ayağınıza sağlık.
Akşam olunca biraz serinliyor ama.
Evet evet, oradan yırtıyoruz.
<laughs>
Yoksa ben kendim burada şıpır şıpır akardı terler.
Maşallahınız var ama.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir proje, nasıl bir film oldu?
Eğlenceli bir proje. Ailecek seyredilebilecek bir proje. Ee, Türkiye'de her zaman problem çıkan bir konu üzerine, evlilik üzerine, düğün üzerine, e, bir kasabanın bu ikisiyle olan imtihanı değil. Eğer eğlenceli vakit geçirmek istiyorsanız buyurun bekliyoruz.
Ya sizin olduğunuz yerde eğlencesiz bir vakit geçiremeyiz diye düşünüyorum ben.
Eksik olmayın. O zaman kulise gelin.
<laughs> Geliyoruz abi. Ee, nasıl bir rolde göreceğiz sizi burada?
Ee, gördüğün gibi orada e, babalardan bir tanesiyim. Kız babası.
Kız babası.
Yani sıkıntıyı çekenlerden biri de benim. Ee, Allah tüm kız babalarına sabır versin.
Genelde öyle mi oluyor? Kız babaları sıkıntı mı çeker?
Abi kız çocuğu değerlidir. Verilmez ya.
Kız evi, naz evi.
Öyle. Öyledir yani.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Fena değil. Sıcaklardan yırtmaya çalışıyorum bu ara. Ee, bir süre tatil yaptım. Yakaladınız.
Bodrum'daydınız.
Evet, yakaladınız.
Hayırlı olsun diyelim bu arada.
Efendim?
Hayır, hayır.
<laughs>
<laughs>
Ben hayat e, yani e, her gün hayırlı bir gün. Öyle değil.
Nasıl böyle birliktelikleriniz zaman nasıl ilerliyor sizin? Ha, devamlı göz önünde yaşamadığınız için merak ediyoruz yani.
Ben yani gizli
Durul Bazan ya da nasıl biridir birlikteliklerinde?
şöyle e, bilmiyorum, ben yalnız yaşamayı çok seven biriyim. Yani çoğu zaman evde geçiririm. Öyle bir çok aşırı bir sosyal hayatım yok. Sevmem, kalabalığı sevmem. Darlanırım. O yüzden de beni çekebilecek insan çok fazla yok. Yani ben söylüyorum, dünyada beni çekebilecek tek kadın annemdir. O bile çok fazla çekemiyor. Dolayısıyla bir başka kadına eziyet etmeye gerek yok.
Birliktelikleriniz ama bildiğimiz kadarıyla uzun sürüyor sizin.
Sürebiliyor, sürmeye de biliyor. Hayat bu.
En son e, gördüğünüz hanımefendi nasıl, ayrıldınız mı, devam mı?
Bilmem. Bu konularda hiçbir fikrim yok benim.
Peki sizin evliliğe bakış açınız nasıl?
Bak çok net, demin bir arkadaşa anlattım. Ben yirmi bir yaşında, bayağı bilinen bir hikayedir yakın çevremde. Bir uzun ilişkim oldu. Döndüm ve dedim ki ben hayatta evlenemem. Bunu otuzlu yaşlarımın başında annem çok torun ne zaman göreceğiz, torun diye tutturduğu için anneme bir sabah kahvaltısında açıkladım. Dedim ki ben evlenemem. Bunu sen de bil.
Bir süre diretti. Ondan sonra o da kabul etti. Yani öyle bir plan hayatımda hiç olmadı. Hiç.
Hiç geçmiyor aklınızdan.
Hayır.
Peki siz evlilik teklifi değil de atıyorum yanınızdaki hanımefendi evlilik teklifi etse tepkiniz ne olur?
Kaçarım. <laughs> Yani iş ters bir yere gitmiş demektir. Böyle bir hayat hiç hayal etmedim yani.
Hayırlısı olsun diyelim.
Herkes için.
Türkiye'de sıralı oyuncu koçlarından birisiniz.
Öyle diyorlar. İnşallah öyle.
Son zamanda çıkan oyuncu arkadaşlarımızı nasıl buluyorsunuz? Çok genç yetenek var.
Şöyle bir, evet, şöyle bir müjde verebilirim ama isim vermem. Çok yetenekli üç tane çocuk var. Ee, ileride, çok da ileride değil, göreceksiniz. Zaten çıktıklarında kim oldukları belli olacak, kimi çalıştırdığı belli olacak. O yüzden şimdi isim vermeme gerek yok. Ama e, istiyorum ki uluslararası oyuncular çıksın. Mesela yetiştirirken benim veremeyeceğim dersler var. Yabancı ders, yabancı dil dersi almaları için yönlendiriyorum. Uluslararası işlerde olmalarını istiyorum. O yüzden böyle üç tane çocuk geliyor. Umarım başarılı olur.
Duayensiniz değil mi? Oyunculuğunu beğenmediğiniz oyuncularımız var mı?
Estağfurullah.
Kimse var mı?
Estağfurullah. Öyle bir şey benim haddime değil.
Hani ya da eleştirdiğiniz.
Yok. Yani her bu seyircinin hakkı. Bir meslektaşımı eleştiremem. Yani yaptığı işi yapış şeklinden dolayı eleştiremem. Böyle bir hakkım yok. Sadece yapış şeklinde atıyorum. Set adabıyla ilgili eleştirebilirim. Yani işe bakışıyla ilgili eleştirebilirim. Profesyonelliğiyle ilgili. Onun dışında bir şey eleştirmek haddime değil.
Peki, teşekkür ederim. Hayırlı olsun diyelim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Efendim çok kısa bir detay alabilir miyiz?